Arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi zeka küpü böyle bir uygulama gördüm. İşte onunla renkleri seçerek böyle döndürerek zeka küpünü yapacağım. O zaman videoya geçelim haydi. Şu uygulama gösterdiğimiz gibi oyun sanmayın. Oyunlarda öyle olur arkadaşlar. Bakın hatta kanıtlayayım. Boz daha çekmedim. Başlıyorum. Bence güzel olacak diye düşünüyorum. Olur bence. İnşallah yanlış yapmam. Dur şu sarı, evet. Dur, bu turuncu mu? Evet, turuncu. Bu mavi. Yana çevirdim onun gibi. Buraya basıyorum. Buraya iki kez bastığınızda zaten yukarı aşağı sizi yönlendiriyor. Yukarı yok diye yani yapmamanıza gerek yok. Buraya basarsanız geri gider. Hep buraya basıyorsunuz. Kırmızı mı bu? Evet. Bu sarı. Bu ne ya? <laughs> Yeşil. Yeşil anlayamadım ilk defa arkadaşlar ya. Gördünüz mü? Ona bastım, üste çevirdi. Öyle yapabiliyorsunuz. Sarı. Buraya da sarı. Yeşil. Mavi mi o? Evet, mavi. Kırmızı yok, kırmızı. Kırmızı. Turuncu, turuncu. Doğru gidiyor. Yeşil. Mavi, mavi. Sarı, sarı. Buna hepsinden iki tane oluyor arkadaşlar. Turuncu, turuncu, evet. Kırmızı mı bu? Evet. Kırmızıymış. Yana çevirdim. Yeşil. Bir, iki, üç. Böyle sonra. Sarı. Hmm. Kırmızı mı bu? Turuncu mudur? Kırmızı. Üste. Bitiyor arkadaşlar. Bu son. Sonra yapmaya geçeceğiz sizlerle. Kırmızı, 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 beyaz ve bitti. Başlıyoruz arkadaşlar yapmaya. Kanalımıza abone olmazsanız yapmam he. Abone olun. Gördüğünüz gibi başladım.
Dur, evet. Doğru gidiyorum. Dur, doğru mu? Kontrolleyelim bir. Evet. Arkadaşlar oluyor. İlk defa. F iki demek iki tane buraya demek. F demek de bir tane öyle. R iki demek de R, R yani bu taraf. İki tane böyle çevirmek. Ama R yazar sadece buraya çevireceksiniz. U. Hani U bilmiyorum. F D L Ve dur çevril. Dur, oldu mu? Çevirmemiş. Çevirdim şimdi. Dur dur. Doğru mu? Doğru mu? Dur. Dur, şimdi doğru oldu. Evet. Az önce bozulmuştu. Heh. Bir, iki. Hadi dön, iki olmaya başladı gördüğünüz gibi. Bir, iki. U iki yani bir, iki. Hadi bitiyor F iki, bir, iki. Hadi ol artık. U. Hadi ol ya. Eh. Oldu. Hadi B R iki, bir, iki. F iki geri. iki. U bir. Hadi B. L iki. Bitti zeka küpü arkadaşlar. Nasıl? Beğendiyseniz bir yorum yapın. Yorumlar kapalı olabilir. Bir yorum yapın. Bir beğenin. De lütfen abone olun. Abone olmak en iyisidir arkadaşlar. Videomuz bu kadardır. Ve bay bay. Abonemiz olmayı unutmayın. Bay bay.